Birlikte bugün korkunç dondurmacı oynayacağız. Kardeşim de var. Bunun ikisi de çıkmış. Ben birincisini oynayacağım.
Abi bunu konkoço.
Evet arkadaşlar, play'e basın. Ama başlamadan önce like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. O, o zaman videolardan hemen hızlı böyle öyle bildir videolar çekerim. Şimdi play'e basalım, oynarım. Ne? Tamam, başlıyor.
Ne?
İkincisi de hayalet var mı yoksa üçüncüsü de mi?
Abi ben.
Bekle ben.
Ben sanmalıyım.
Aha, ben
Öldüm ben abi. Abi öldüm ben. Abi öldüm ben ya.
hani ne? Ha, buraya bas diyor. O zaman hikaye başlıyor. Ha, hikaye başladı. Korkunç dondurma. Ay, ben daha gidiyordum.
Aa, yummy.
Ne yapabilirdiniz?
Dışarıda bakak.
Bu taslar alabilir mi bu tasları?
And I am a walk.
Bekle. Alamıyormuş.
Abi dışarıda bak.
O robot neden? Dışarıya bakıyorum ama burada sadece adam bunlar korkunç.
Abi dışarıda bak dışarıda.
Dışarıya bakıyorum, korkunç dondurmacı. Aman. Önce bekle, kapıyı açabiliyor muyum?
Abi kon
Yok, açamıyor. Bekle. No, no. O bir şey olabilir mi burada?
ama korkunç dondurmacı dedi ya.
Ee, her şey tamam. Her şey tamam. Arkadaşlar reklam girmişti az önce. Kapıyı açamıyorsak. Aa, daha yavaş.
Ay dışarıda bas.
Evet, bakın. Geliyor geliyor şişko arkadaşımız. Gel gel.
Şimdi bak.
Hoş geldin, dondurmalarımız var. Diyor. Dondurdu.
Bakalım bakalım. Durdum mu? Ha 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 ha. Ben durdurdum. Ben korkunç durdurma durdum.
Ee, bakalım ne varmış?
Abi.
Dolabı açabiliyor.
İp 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 ip. Abi.
Ya burada bir şeyler yok. Ee.
Abi ip.
Aa, bunu alabiliyor. Evet ama bunu alabiliyorsun.
Bir araba yoğurcan arabası. Bunun arabası yoğurcan. Kasa araba abi. Her kasa var senin. Bunu alacağız mı? Baktık. Abi baktık ya.
Bunu burada. Ay. Bunu burada bırakalım.
Hı hı. Tamam.
Evet. Bir ip lazım galiba ya da çekiç. Çekici bulmamız lazım. Çekiç nerede ki?
Abi.
Bak da buraları açalım. Burada değil. Buradan. Burada da değil. Oyuna da başlamak buradan da değil. Ee,
Ne çağırmış bunu?
hiç kimse açamaz. Burada olabilir. Galiba en son.
Hadi bu abi.
Yok burada da değil. Yatağın üstünde mi?
Hayır, zaten.
Nasıl dokunalım, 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 dokunalım. Ha? Dokunalım, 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 dokunalım. Nerede olmalı? Hile yapıyoruz oğlum. Hı, ne bir şey bu mu? Burada olmasın. Ya çok çabuk kapısında ne ararsın?
Abi baba. Baba gelmez.
Deniz. Burada olabilir mi?
Hayır.
Deniz nerede olabilir?
Dostta bak var mı?
Burada. Çok.
Evet abi. Bak.
Evet, hikaye.
Dondurmacı barda. Nasıl çıkacağız? Şurada. Abi dondurmacı barda ya. Dondurmacı barda. Ay dedi ne vermiş?
Evet, Allah şimdi hikaye başlıyor.
Abi çekeyim onu.
Korkunç dondurmacı geliyor.
I'm going to kill some kids today.
Bada.
I'm looking for the chubby
Dondurmacı.
Sesini duyuyor musun?
ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Kız gibi yürüyor mu? Allah düşürdü. Allah şey yazabiliyor ki.
Karşı basmış. Ay, şey, abi
Bir tane tasımız var.
ay, bana da.
Kaç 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 kaç.
Şimdi ha ha. Gel buraya tutup. Neden gelmişsin?
Kaç kaç kaç.
Abi.
Ne yapacağız ne yapacağız öleceğiz galiba.
Abi bizim bakana göre hep bu tutmadı.
Geliyor. Ödüm patlayabilir çünkü bir buradan geliyor, bir buradan, bir buradan geliyor. Nereye gidelim? Ne, nereye gidelim Deniz?
Ee, bunu gidecek mi?
Kafeye.
He kapı.
Kafe. Kafeye gidiyor. Kafede ne işimiz var acaba? Yine yollara düşüyor.
Abi, abi açma kapıyı açma tamam.
Tamam, next stop.
Açma kapıyı lütfen.
Kafe. Kafe geldik.
Açma kapıyı tamam.
Kafe. Bak tamam ama o kapı aç.
Açma kapıyı lütfen.
Ya Deniz dur, oyunu oynayamıyor.
Abi açma kapıyı.
Kilit lazım bize.
Evet açma.
İnşallah kapının açıklarsa.
Abi açma. Dikkat dikkat açma. Abi dikkat açma be. Abi dikkat açma.
E burası neresi Deniz?
Hadi hadi durdum. Durdum belki.
Bu kartımız nerede? Bekle.
Abi hiç hiç. Bak.
Bekle mapa girelim. Yine aynı yere gidiyor. Kafedeyiz şu anda. Ee, olmuyor. Mama bastık. Emre. Bir şey olmuyor. Ne olabilir?
Hayır.
Önümüze bu sürü korkunç dondurmacı çıkmış. Çöpleri de konabiliyor.
Hayır.
Buna? Ama bu nasıl bir şey lan? Bekle buraya bakalım. Donmamızı hiç istemiyorum. Korkunç dondurmacı mı? Yok.
Hepsi aç.
Arabanın içine gidelim.
Ha, arabada. Araba bir
Arabada da, da bu kapıyı açabiliyor mu? <laughs> Korkunç dondurmacının yeri.
durdurmacı dedi ya. Araba, at, araba otomobil, otomobil.
Ana burası neresi? Boşluk. <laughs> Gördüm. Burası açıldı. Neden, neden bağırıyorsun? Neden bağırmasana.
Bak, bak, araba git dedim arabada.
Neden arabaya bilseydi o zaman oyun başlamazdı. Onu sonra kalırdı Deniz. Bak bak taklitçiye bak.
Ama kaç. Gayne bu. Abi gayne benziyor bunu gayne benziyor. Abi kaç. Bana gayne bandırıyor.
Ödümüzü patlattın korkunç.
Abi bana ne bandırıyor?
Deniz sus bir kere.
Kaç kaç abi kaç.
Oyuna odaklanmaya çalışıyorum.
Ama
Ablasını dur.
Nasıl gördü bizi ya? Ada. Ada manyak.
Deli adamı. Korkunç dondurmacının kafesindeyik. Hmm.
Hayır.
Bak bir geceler korkunç dondurmacıda falan bir şey var.
A, B, C, C.
Olamaz.
Nasıl geldi oraya ya? A, two, three, four.
Şimdi korkunç dondurmacı bizi yakaladı. <laughs> Bu bizimle oyun mu oynuyor? Allah.
Evet. Ha?
Gel yanıma.
Abi. Nasıl kaçacağım bunu?
Ya bu nasıl kaçacağız?
Ha! Arkana bak, arkana bak.
Doluyor. Yine baskı yok.
Ay, araba mı? Dedim araba, araba. Haydi.
Arkadaşlar az önce bizi yakalamıştı.
Öldüm ben selam. Öldüm ben selam ne?
Ana. Hadi arkadaşlar buradan. Neresi burası lan?
Ne?
Abi bizi buradan kilitledi. Yandık biz yandık. Bekle, buralar açılıyor mu?
Abi.
Tabii ya, burası açılıyormuş. Ne olmaz olabilir, ne olabilir?
Oradaydı buradaydı.
Ay yapıştırıcı ne yapabiliriz ki?
Manyak.
Yoksa bu ne? Bekle, bunu indireyim. Yoksa bunu mu açıyor?
Ay hepsi hepsi açtı bize hep.
Doğru, doğru.
Hepsi açtı hepsi. Hepsi.
Evet.
Hepsi. Hepsi.
Hmm, burada bir kafes var. Bize bu kafesi mi koyacak yoksa? Hmm.
Hep, hey, evet.
Bakalım.
Bizim kafemiz ya. Acaba bu arkadaş olma bize ya. Yani sesim görüştü. Hep arkadaş olmadı bize.
Bakayım hit geldi.
Gelecekler. Hızlı olmamız lazım. Ha?
O tarafta saya saklan.
O zaman bu videonun sonuna gelelim mi burada?
Abi ye bana.
Deniz, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomuzu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abi.
Yani video kaçırmamak için bildirimleri açın ve abone olun.
Abi çıkma. Abi çıkma.
Like atın. Hı.
Abi çıkma.
Abone olun, bildirimleri açın.
Abi çıkma.
Tamam mı arkadaşlar?
Abi çıkma.
Tamam. Hadi tamam, videonun sonuna geldik. Bay bay. Ve